Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Hoca. Bu dersimde sizlere oyunlarda bolca kullandığımız duraklama tuşundan bahsedeceğim. Yani biz oyun yapıyoruz ama hiçbirimizin oyununda durdurma tuşu yok. Oyunu oynarken diyelim ki telefon çaldı ya da kapı çaldı. Oyunu durdurmayacak mıyız? O zaman ne yapmamız lazım? Bizim oyunlarımızda durdurma tuşu yapmamız gerekiyor. Bu dersimizde biz boşluk tuşuna durdurma özelliği yükleyeceğiz. Bir tane papağan atalım burada ve onu durdurma eylemini gösterelim ve onu bir sonraki aşamada daha önceden yapmış olduğumuz bir programda nasıl çalıştırıldığını gösterelim. Papağanımı ekledim buraya, küçültüyorum. Şimdi bir de kostümün ikinci kostümünü ekleyeyim ben papağanın. İçeri aktar diyorum. Daha önceki derslerimizde bunları sizlere anlatmıştık. Papağanın A kostümünü ekledik. B kostümünü de ekleyelim. Evet, kostümlerimiz tamam. Papağanın iki kostümü mevcut. Şimdi arkadaşlar burada önce ben bu papağanı kanat çırpma eylemini yapayım. Kontrol yeşil bayrak tıklanıldığında sürekli ne görünecek? A kostümü ile B kostümü görünecek. Görünüme geliyorum. A kostümü ile B kostümünü ayarlıyorum. Kostüm A, kostüm B. Bunlar arasında biraz beklesin bu 0.2 saniye ki ben bunların değişimini göreyim. Bunlar zaten bizim daha önceki derslerimizde yapmış olduğumuz çalışma buraya kadar. Çalıştıralım. Bakın kuş kanat çırpıyor. Şimdi bizim amacımız neydi? Bekletme, yani duraklama tuşuna basıldığında eylemlerin durması. Bir sonraki bastığımızda eylemlerin devam etmesi. Bu birinci eylemim kanat çırpma. İkinci eylemimizi yapalım yine bu kuşa. Bu kuş sürekli sağa sola gezinsin. Kanatlarını çırparken aynı zamanda ikişer adım ilerlesin. Kenarda ise zıplatını koyalım ve ters dönmesini engellemek için sadece sola ve sağ veya sağa dönük diyorum. Çalıştıralım. Bakın kanat çırpıp karşı duvara, duvardan bu tarafa dönüp bu duvara gelmesini yapmış olduk. Şimdi bizim bu kuşu durdurabilmemiz için boşluk tuşuna bir şeyleri yapmamız gerekiyor dedik. Ne yapalım? Boşluk tuşuna basıldığı zaman kuş bütün hareketlerini durdursun. O zaman şöyle düşünelim. Bir değişkenimiz olsun ve bu değişkende biz kuşun hareket etmesini ya da etmemesini sağlayacak bilgileri tutalım.
Değişkenimi oluşturuyorum. Değişkenimin adı bekleme. Evet, bekleme bakın 0 görüyorsunuz ki ben bunu her çalıştırıldığında sıfırda başlatayım. Bu değişse bile yeşil bayrak tıklanıldığında sıfırdan başlasın. Şimdi bakın çalıştırıyorum. Herhangi bir değişiklik yok. Peki bu kuş hareket ederken bekleme kaç? 0. Bekleme 0 iken kuş hareket ediyor. Peki ben bu kuşu durdurmak istediğimde bu beklemeyi nasıl kullanabilirim? Bekleme 0 iken kuş hareket ediyor. Peki kuşun kanatlarını çırptığı yer neresi? Şurası. O zaman ben buraya şöyle bir şart koyuyorum. Eğer bekleme sıfırsa kanatlarını çırpsın. Geliyorum değişkenlere. Burada bir eşitlikten bahsediyorum. Önce bir operatörümü ekliyorum. Ney sıfıra eşitse? Bekleme sıfıra eşitse. Şimdi ne oldu? Bekleme sıfıra eşit olduğu sürece A kostümünü gösterecek. Sonra 0,2 saniye bekleyecek. Sonra B kostümünü gösterecek. 0,2 saniye bekleyecek. Sonra sürekli şuraya gelecek ve tekrar soracak. Bekleme sıfır mı? Evetse yine kostümleri gösterecek ve yukarıya çıkacak. Bekleme sıfır mı diye soracak. Evetse tekrar gösterecek. Yani bekleme sıfıra eşit olduğu sürece bu kanat çırpma işini yapacak. Eğer bekleme sıfırdan farklı bir değer alırsa bekleme eşittir sıfır mı diye sorduğumuzda hayır cevabını verir. Hayır cevabını verdiğinde bir daha buraya giremez. O zaman ne olacak? Bekleme sıfırdan farklı bir değer aldığında kanat çırpmayacak. Burayı anladık mı? Bakın bekleme sıfırdan farklı bir değer aldığında buraya giremeyeceği için kanat çırpma eylemi duracak. Aynısını papağanın karşıdan karşıya gidip gelmesi. İki adım git, kenardaysan zıpla. İki adım git, kenardaysan zıpla. Buraya da koyuyoruz aynısını. Eğer, peki siz söyleyin, ne olduğu sürece bunu yapması lazım?
Bekleme sıfır oldu.
Aferin, çok güzel. Bekleme sıfıra eşit olduğu sürece bu da iki adım gidecek, kenardaysa zıplayacak. O zaman yine operatörlerimizi, eşittir operatörümüzü getiriyorum. Neyi sıfıra eşitseydi? Bekleme değişkenindeki değer sıfıra eşitse idi. Şuraya sıfır yazıyorum. Şimdi çalıştıralım. Bekleme sıfır olduğu için, bakın bekleme sıfır olduğu için bu normal hareket ediyor. Hiçbir problemimiz yok. Peki bizim programımızı hangi tuş duraklatacak? Boşluk tuşu dedik. O zaman bizim boşluk tuşuna bastığımız zaman neyi değiştirmemiz lazım?
Beklemeyi. Çok güzel. O zaman ben boşluk tuşuna bastığımda beklemeyi 1 arttırırsam örneğin bekleme 1 olacaktır. Bekleme 1 olduğunda şuraya giremeyecektir. Yani bu eylemi yapamayacak. Kanat çırpmayacak. Bekleme 1 olduğunda 2 adım da gidemeyecek. Yani biz bu kuşa baktığımızda durmuş olarak göreceğiz. Neden? Ne kanat çırpacak ne iki adım ilerleyecek. O zaman ben buraya boşluk tuşu basıldığında bloğunu getirdim. Ne yapacak? Değişkenlerden beklemeyi bir değiştir diyorum. Yani boşluk tuşuna bastığımda beklemeyi bir arttırmak demek sıfırdan 1 olacak demektir. Peki 1 olduğunda kanat çırpma işini yapacak mı? Hayır. Neden? Bekleme sıfıra eşitse kanat çırp. Bekleme sıfıra eşitse ilerle. O zaman ilerleme de duracak. Şimdi çalıştırdık. Ben boşluk tuşuna bir kez basıyorum. Bakın bekleme 1 oldu. Bekleme 1 olduğunda kanat çırpma durdu. İlerleme de durdu. Yani siz hazırladığınız oyunda bütün yapılan eylemlerin başına şöyle bir eğer şartı koyarsanız, eğer bekleme eşit 0 ise bunu yap derseniz, beklemeyi değiştirdiğiniz anda burada 100 tane karakter varsa 100'ü de durur. Neden? 100 karaktere de bekleme 0 ise bu işi yap dediniz. O zaman 100 karakterinizin 100 eylemde durmuş olur. Burayı anladık mı?
Evet.
Peki şimdi ben bekleme tuşuna bir kez daha basarsam bekleme ne olur?
Bir daha.
Bir daha artacak. Bakın bir daha bastım 2 oldu. Bir daha bastım 3 oldu. Ben bunu tekrardan nasıl çalıştıracağım?
Başka
Bekleme kaç olunca çalışıyordu?
Sıfır.
0 olduğunda. O zaman benim bir kere bastığımda bir arttırıp bir daha bastırdığımda 0 eşitlemem lazım. O zaman şuraya yeni bir şart koyuyorum. Onu göstermeden önce tekrardan çalıştıralım. Bakın bekleme 0 oldu. Neden? Çünkü ben en üstte beklemeyi 0 yapın dedim. Bekleme 0 olduğu için çalışıyor. Bir kez bastım. Bekleme 1 oldu. Bekleme 1 olduğu için bunların ikisine de giremiyor. Bakın şuradaki eğerlerin ikisine de giremediği için bu eylemler yapamıyor. Eylemleri yapamıyor. O zaman her bir bekleme boşluk tuşuna bastığımızda bekleme kaç artıyordu? 1 artıyordu. O zaman ben bunu ikinciye bastığımda bu bir daha artacak. Kaç olacak? 2 olacak. Peki 2 olduğunda, yani ikinci basışımda harekete geçmesi gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
O zaman ben şuraya bir şart koysam, eğer bekleme 2 olmuşsa beklemeyi 0 yap desem. Evet bakın kontrole geliyorum. Bunun altında diyorum ki eğer Eşittir operatörümle bir şey bir şeye eşitse. Ne eşitse?
Değişken bekleme 2 bekleme 2 eşit.
Bekleme 2'ye eşitse kendini sıfırla. Beklemeyi sıfır yap. Bakın burada çalıştığında beklemeyi sıfır yapın diyorum ya. Burada diyorum ki 2 olduğunda beklemeyi sıfır yap. Yani bekleme 2 olduğu anda kendini sıfırlıyor. Ne diyor bak, bekleme 2'ye eşitse kendini sıfırlasın. Bekleme 2 olduğu anda bekleme 0 oluyor. Kendini sıfırlıyor. O zaman kendi 2 iken kendini sıfırlarsa sıfırladığında ne oluyor? Eylemler gerçekleşiyor. O zaman ikinci tıklamamda kendini sıfır yapacak ve eylemler tekrar çalışmaya başlayacak. İşte duraklama tuşunun zaten mantığı budur. Bakın şimdi ekranı kaplayalım. Bir kez bastım, bekleme 1 oldu ve her şey durdu. Bir kez daha bastım, bekleme 0 oldu. Ne oldu şimdi? Her basmamda bekleme 1 oluyor, bir sonrakinde 0 oluyor. 0, 1. 0'da çalışıyor, 1'de duruyor. 0'da çalışıyor, 1'de duruyor. 0'da çalışıyor, 1'de duruyor. Bakın 0 çalışıyor, 1 oldu, durdu. 0'da çalışıyor, 1 oldu, durdu. Şu an ben ne yaptım? Boşluk tuşuna oyunlardaki durma tuşu görevini yükledim. Yani boşluk tuşunu programladım şu an. Bakın bir kez daha bastım 0 oldu. Bir kez daha bastım 1 oldu. Her basışımda 0 ve 1 oluyor aslında. 1 arttırıyor ama arka planda 1 1 arttırıyor. 2 olduğunda kendini sıfırlıyor. Bir sonrakinde 1 yapıyor. Bir daha bastığında 2'yi tekrar sıfırlıyor. 2 yapıp tekrar kendini 0 olarak gösteriyor. Bu şekilde oyununuzu durdurup devam ettirebilirsiniz. Bunun bir önceki dersimizde sizlere anlatmıştık bir oyunu. Orada nasıl yapılmış onu gösterelim. Bakın şurada hızlanan kuş oyunumuz var. Bunu az önceki dersimizde bugün bir sınıfta öğrencinin biri geldi, dedi ki öğretmenim dedi, biz dedi bu kuşu dedi, kuş dedi sürekli aşağıya düşsün. Ben yukarı ok tuşuna bastığımda yukarı çıksın. Bıraktığımda aşağıya düşsün dedi. O şekilde ayarladık. Bakın çalıştırıyorum. Yukarı ok tuşuna bastığımda yukarıya çıkıyor. Bıraktığımda düşüyor. Yukarıya ok tuşuna bastığımda çıkıyor. Bıraktığımda düşüyor. Biz bunu bu şekilde değiştirdik. Önce bu değişikliği yaptığımdan size bahsedeyim. Neden bu böyle davranıyor demeyin bu kuş. Bakın yukarı ok tuşuna bastığımda yukarıya çıkıyor papağan ve bıraktığımda iniyor. Basılı tuttuğumda da hızlı bir şekilde yukarı çıkıyor. Bakın.
Onun dışında programımız geçen derste anlattığımız şekilde devam ediyor. Duvarlar her bir dakikada bir kademe hızlanıyor. Beyaz top geliyor. Bunu geçen hafta sizin dersinizde anlattık mı? Bonuslu bir top geliyor ve bu top hakkı bir arttırıyor. Şimdi ben buraya bekleme tuşunu az önceki uyguladığımı buraya da uyguladım. Bakın her süreklinin içerisine bir beklemeyi sıfıra eşitse dedim. Burada ne oluyor? Kıyafet, kostüm değiştiriyor. Bakın kanat çırpma efekti. Kanat çırpma efekti bekleme sıfıra eşitse kanat çırpıyor. Bekleme sıfıra eşitse yön tuşları çalışıyor. Yani papağanı yukarı ya da aşağıya hareket ettirme eylemi çalışıyor sıfıra eşitse. Bekleme sıfıra eşitse hak değişebiliyor. Bekleme sıfıra eşitse saniye çalışıyor. Yani siz beklemeyi devreye aldığınızda, bir yaptığınızda saniyenin de çalışmaması lazım. Yani oyunu durdurduğunuzda oyunun saniyesi çalışırsa bu bir hatadır. Onu da durdurduk. Sonra duvarlara bakın. Duvar karakterleri bekleme sıfır olduğu sürece çalışıyor. Bekleme sıfır değilse duvar da hareket etmeyecek. Çünkü siz burada papağanı durdurup duvarı durdurmazsanız bu bir hatadır. İki duvarda da aynısını yaptık. Bakın bekleme sıfırsa çalışacak, değilse çalışmayacak. Aynı şeyi topa da yaptık. Topa dedik ki bekleme sıfıra eşitse çalış, değilse çalışma dedik. Bir de burada ilave olarak oyun durduruldu yazısını gösterdik. Onu hatta şimdi biz yapalım beraber. Şimdi çalıştırıyorum. Bakın durdurma tuşuna bastım, oyun durdu. Hepsi durdu. Bir daha bastım çalıştı, bir daha bastım durdu. İşte oyunumuzun duraklatılması bu şekilde. Ancak bizim burada bir eksiğimiz var. Oyun durduğu zaman oyunu durdurdunuz diye bir yazı çıksın istiyorum ben ekranda. O zaman ben buraya bir karakter ekliyorum. Hatta o karakterin nasıl eklendiğini de göstereyim. Ben eklemişim bir önceki derste. Onun gösterimini de yapalım. Şimdi buraya karakter ekleyeceğim ve bu karakter sadece yazıdan oluşacak. Oyunu durdurduğunuz yazıyor o da şu an yazı alanı burada olmadığı için göremiyorsunuz siz.
Hocam yazmıyor.
Evet, yazdı bakın. Tıkladım T'ye, metin aracına ve yazımı yazdım. Tamam diyorum. Evet, bunu istediğim bir alana götürüp getirebilirsiniz. Ama şu an neden tıklayamıyorum bilmiyorum.
Durdursunuz hocam. Üstüne durun.
Evet. Bakın nerede görünmesini istiyorsanız bunu oraya bırakıyoruz. Şurada dursun. Ya da şurada dursun. Tam ortada da durabilir. Şimdi oyunu durdurduğumuzda oyunu durdurduğunuz yazısının görünmesi gerekiyor.
Oyunu çalıştırdığımızda bu yazının gizlenmesi gerekiyor. Öyle değil mi mantıken? O zaman ben diyorum ki yeşil bayrak tıklanıldığında oyun çalıştığı için otomatik bunu gizleyecek. Bu karakter seçiliyken kontrole giriyorum. Yeşil bayrak tıklanıldığında görünümden gizle diyorum. Yani gizleyerek başlasın bunu. Oyunu durdurduğunuz gözükmesin. Çünkü oyun başladığında hareketli. Durdurulmamış. Peki oyun durdurulduğunda bunun ne olması lazım? Gösterilmesi lazım. O zaman oyunun durdurulduğunu nasıl anlıyoruz? Bunun altına devam edeyim. Eğer değişkenimin adı neydi? Bekleme. Bekleme değişkenim sıfırsa oyun devam ediyor. 1 ise durdurulmuştu. Buraya eşittir operatörünü kullanıyorum. Eğer bekleme eşit 1 ise ne oluyordu? Oyun durdurulmuş oluyor. Oyunu durdurduğumuzda oyunu durdurduğunuz yazısının görünmesi gerekiyor. Onun için ben bu karakterdeyken ne diyorum görünümden? Göster diyorum. Yani oyun durmuşsa oyunu durdurduğunuz yazısı gözüksün. Peki ben bunu durdurduktan sonra tekrar bastığımda bu sıfıra eşitlenecek ve çalıştığında bu buradan kaybolmaz. Neden? Bunun kaybolması için komut vermem lazım. Bunun altına yeniden bir eğer koyuyorum. Oyun ne zaman çalışıyordu?
Bekleme sıfır. Bekleme sıfır.
O zaman buraya diyorum ki bekleme sıfıra eşitse, bundan sonra bekleme tekrar sıfıra eşitlenirse o zaman sen kendini gizle diyorum. Neden? Çünkü bekleme sıfıra eşitlediğinde oyun çalışıyor ya. Çalıştığı için oyunu durdurduğunuz yazısının gizlenmesi lazım. Oyun çalıştı çünkü. Bu şekilde bakın çalıştırdığımda ekranı kaplayalım. Evet, sıkıntı var. Dönelim. Evet, sıkıntı şu çocuklar. Sürekli olacak. Yani sürekli burayı kontrol edecek. Sürekli olarak bekleme 1 ise gösterecek, 0 ise gizleyecek. Şimdi bakalım. Evet, bakın. Durdurdum, bıraktım. Durdurdum, bıraktım, durdurdum. Ne oldu şu an? Boşluk tuşu benim oyunu durdurma tuşum oldu. Bastığımda oyun duruyor ve oyunu durdurduğunuz yazısı çıkıyor. Bastığımda oyun devam ediyor. Alın size durdurulabilen bir oyun yapımı. Sorusu olan var mı?
Yok.
Evet.
Hocam bekleme değişkeni niye gözükmüyor?
Bekleme değişkenini şu an göstermiyorum çünkü ben. Bakın bekleme değişkenlere geldiğimde bekleme değişkeni şuradaki tiki kaldırırsanız görünmez. Eğer buraya tıklarsanız şu tiki getirirseniz gözükür. Ama bunu göstermeniz saçma olur. Yani ben boşluk tuşuna basıldığında görünüp görünmemesini burada bekleme niye görünsün ki? Bu arka planda çalışsın. Görünmesin. Onun için gizledim. Evet, başka sorusu olan var mı? Evet.
Hocam duayla göster ki.
Ben oraya gittim.
Duvarları nasıl hareket ettiririz?
Böyle gidiyor.
Onu başka derste anlattık zaten. Birazdan anlatırız yine onu. Evet. Başka sorusu olan var mı? Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda YouTube kanalımda Bilişim Teknolojileri Mehmet Aşçı kanalımda izleyebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Kolay gelsin.